Bilmiyorlarsa koyunlarını, kurbanlıklarını kesmesinler, hem mundar ederler hem de acı verirler. Yazık günah diyorum ben. Yani anlamadıkları şeylere, işlere girişmemelerini istiyorum ben.
Adana Kasaplar Odası Başkanı Saruhan Yağmur, Kurban Bayramı öncesinde kurban kesimiyle ilgili uyarılarda bulunarak, kasaplık belgesi olmayan kişilerin kurban kesmesi halinde beş bin iki yüz altmış iki lira para cezası uygulanacağını açıkladı.
Yaptırım cezası var. Tarım İl Müdürlüğü'nün kabahatler kanununa beş bin iki yüz altmış iki lira artı bir de uygunsuz yerlerde kesildiğinden dolayı da yetmiş iki bin lira da para cezası var bununla ilgili.
Yağmur, vatandaşların kurban kesimini işin ehline yaptırmaları gerektiğini belirterek, kasapların ustalık ve sertifika belgelerini mutlaka sorun. Tarım İl Müdürlüğü ve bizler sahada olacağız dedi. Uygun olmayan ortamlarda yapılan kesimlerin cezasının ise yetmiş iki bin lira olduğunu hatırlattı.
Ustalık belgesi olması gerekiyor. Sertifikası olması gerekiyor. Mutlak surette sertifikalarını, ustalık belgelerini, kesilecekleri kurbanlıkları e, kasaplardan sormalarını istiyoruz. E, yirmi dört saat Tarım İl Müdürlüğümüz sahada olacak. Bununla ilgili çalışmalar, özellikle Sayın Valimizin direktifleri var. Olumsuzluğa hiç geçit verilmeyecek. E, denetleme yetkisi Tarım İl Müdürlüğümüzde olmak kaydıyla vatandaşlarımıza belediyenin verilmiş olmuş, e, belirtmiş olduğu yerlerde koyunlarını, kurbanlıklarını kesilmelerini tavsiye ediyoruz. Yani kendilerini kesmesinde işte parçalatmak lazım, gerekiyorsa kıyma çekmek istiyorlarsa mutlak suretle mahalle kasaplarına götürüp bunları istediği parçayı, istediği kıyma şeklinde kasaplarımız getirebilir. Tarım İl Müdürlüğümüz tedbirlerini almış durumda. Ee, Tarım İl Müdürlüğümüzce gerek görürlerse biz de oda olarak da kendilerine yardımcı olabiliriz. Biz zaten gözlemci olarak sahada olacağız. E, olumsuzlukları İl Tarım Müdürlüğü'ne, ilgili Emniyet Müdürlüğü'ne, ilgili zabıtalara anında e, bildirme şartıyla biz de sahada olacağız.